Merhabalar. Louise Hay'in yirmi bir Günde Güç İçinizde kitabındaki ayna çalışmamızın onuncu günündeyiz. Bugün sağlık için pozitif olumlamalar yapacağız. Şimdi sizden rahat edebileceğiniz bir yere oturmanızı istiyorum. Gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al ve yavaşça ver. Bir kez daha burundan derin bir nefes al ve yavaşça ver. Son bir kez derin bir nefes al ve yavaşça ver. Söyleyeceğim olumlamaları benden sonra lütfen tekrar et. Bedenim için en iyi olan besinlerden zevk alıyorum. Bedenim için en iyi olan besinlerden zevk alıyorum. Bedenimin her hücresini seviyorum. Bedenimin her hücresini seviyorum. Sağlıklı seçimler yapıyorum. Sağlıklı seçimler yapıyorum. Kendime karşı saygım var. Kendime karşı saygım var. Sağlıklı bir ihtiyarlık için can atıyorum. Çünkü şu anda bedenime bakmayı çok seviyorum. Sağlıklı bir ihtiyarlık için can atıyorum. Çünkü şu anda bedenime bakmayı çok seviyorum. Sürekli sağlığımı geliştirecek yeni şeyler keşfediyorum. Sürekli sağlığımı geliştirecek yeni şeyler keşfediyorum. Her seviyede ihtiyacı olan şeyleri ona vererek bedenimi optimum sağlığına döndürüyorum. Her seviyede ihtiyacı olan şeyleri ona vererek bedenimi optimum sağlığına döndürüyorum.
İyileşme gerçekleşir. Zihnimi geri çekiyor ve bedenimin kendi zekası ile doğal bir şekilde iyileşmesine izin veriyorum. İyileşme gerçekleşir. Zihnimi geri çekiyor ve bedenimin kendi zekası ile doğal bir şekilde iyileşmesine izin veriyorum. Benim özel bir koruyucu meleğim var. Her zaman ilahi bir şekilde bana yol gösteriliyor ve korunuyorum. Benim özel bir koruyucu meleğim var. Her zaman ilahi bir şekilde bana yol gösteriliyor ve korunuyorum. Mükemmel sağlık benim ilahi hakkım ve ben bunu şimdi talep ediyorum. Mükemmel sağlık benim ilahi hakkım ve ben bunu şimdi talep ediyorum. Sağlıklı bedenim için minnettarım. Yaşamı seviyorum. Sağlıklı bedenim için minnettarım. Yaşamı seviyorum. Yeme alışkanlıklarım üzerinde kontrolü olan tek kişi benim. Eğer istersem her şeye direnç gösterebilirim. Yeme alışkanlıklarım üzerinde kontrolü olan tek kişi benim. Eğer istersem her şeye direnç gösterebilirim. Su en sevdiğim içecektir. Bedenimi ve zihnimi temizlemek için bol bol su içerim. Su en sevdiğim içecektir. Bedenimi ve zihnimi temizlemek için bol bol su içerim. Zihnimi güzel düşüncelerle doldurmak, sağlığa doğru giden en kestirme yoldur. Zihnimi güzel düşüncelerle doldurmak, sağlığa doğru giden en kestirme yoldur.
Şimdi derin bir nefes alın ve yavaşça verin. Bu olumlamaları aklınıza geldikçe tekrarlamanızı istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle sevgide kalın. Hepinizi çok seviyorum.